Seldadan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün biz fincan tatlısı yapacağız. Yaz günlerinde gerçekten çocukların sevdiği harika, hafif bir tatlı. Hemen malzemelerimize başlayalım. 1 litre sütümüz var burada. Bardaklarımız 200 milimlik bardakla arkadaşlar 5 bardak süt koydum. Ben yoğurt mayalamıştım. Sütçüm gelmişti, açık süt. 5 bardak bardakla ölçtüm. 200 milimlik bardakla 5 bardak sütüm var. 1 bardak hemen unumu ilave ediyorum. Dediğim gibi 200 milimlik bardaklar ölçülerimiz. 5 bardak süte 1 bardak unumu koydum. Burada 1,5 bardak şekerim var. Gerçekten muhteşem bir tatlı. Az malzemeyle harika bir lezzet. Çocukların sevdiği çok hafif bir tatlı arkadaşlar. İnşallah denersiniz. Malzemelerimiz dediğim gibi az malzeme ile hemen evde olan malzemelerle fincan tatlısı gerçekten harika oluyor. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Evimizde zaten herkesin evinde unla süt bulunuyor. Evde olan malzemelerle hemen tatlı mı çekti canınız? 5 dakikada tamam. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsiz. Benim çektiğim videolarım sizlerin haberdar olabilmesi için arkadaşlar abone oluyorsunuz. Bana destek oluyorsunuz. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden hakkınızı helal edin. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için çok sağ olun. Bu şekilde bunu kaynatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi malzememiz çok az malzeme. 1 yemek kaşığı katı yağımız var. Dilerseniz tereyağı, dilerseniz margarin. Bir pakette vanilyamız var.
Ben margarin kullanıyorum. Tereyağı kullanmıyorum. Hangisi varsa evinizde onu kullanabilirsiniz. Sütümüz kaynasın. Kaynadıktan sonra diğer malzemelerimizi çevireceğiz arkadaşlar. Tatlımız kaynamaya başladı arkadaşlar. Burada bir yemek kaşığı katı yağım var. Bir pakette vanilyamız var. Birazcık kaynatalım. Un kokusu gitsin. Margarinimiz erisin. Çok hafif bir tam yaz tatlısı arkadaşlar. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Fincanlarımızı çeşmenin altında ıslatalım. Benim şu anda kızım yardım ediyor bana, ıslatıyor. Çeşmenin altına koyun, ıslatın. Kurulamayın kesinlikle. İçinin suyunu dökün. Fincanlarınızı ıslatırsanız kesinlikle fincandan yapışma olmayacak arkadaşlar. Çok rahat çıkacak. Bu kadar yeterli. Bakın. Evet, tatlılarımız pişti. Altını kapatıyoruz. Fincanlarımızı doldurmaya başlıyoruz. Ben bu şekilde Türk kahvesi fincanı ayarladım. Türk kahvesi fincanlarınız bu şekilde yuvarlak olsun. Bazen altları dar oluyor arkadaşlar. Onlara koymayın. Zor çıkar o zaman. Bu şekilde yuvarlak olmasına dikkat edin. Dediğim gibi bakın, ıslatın. Hepsini dolduralım. Bakın kıvamına, görüyorsunuz. Soğuduktan sonra harika bir kıvam olacak. Gerçekten harika oluyor. Birebir ölçüsü tutan harika bir tatlı arkadaşlar. Az malzemeyle. Bu şekilde hepsini dolduruyorum.
Arkadaşlar benim toplamda 10 fincan tatlım çıktı. Çok da bereketli. Hemen dolabımıza kaldıralım. Soğumasını bekleyelim. Fincandan ne kadar kolay çıktığını ben size göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten harika. İnşallah denersiniz. Hemen dolaba atalım. 2 saat dinlendirelim. Arkadaşlar 3 saat dinlendi tatlımız. Bak o kadar güzel. Çok da kolay çıkıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Ben burada Hindistan cevizini etrafına koyuyorum. İnşallah denersiniz. Bakın o kadar kolay çıkıyor ki. Bu şekilde. Kahvaltılık bıçak yeterli olur. Şu şekilde kenarlarını bakın. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Daha kolay çıksın diye. Gördüğünüz gibi kesinlikle ne bozulma var. Çok da güzel. Görüntüsü de muhteşem. Tadı bir o kadar güzel. Gerçekten harika bir tatlı. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz o kadar güzel çıkıyor ki yumuşacık. Hepsini bu şekilde çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten harika. Çay saatlerimize, misafirlerimize, çocuklarımıza gerçekten süper bir tatlı, sağlıklı. Ben bu şekilde ceviz de koyacağım. Badem fındık da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde kırılmış ceviz atacağım. Süslemesi tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Bakın yumuşaklığını, kıvamını da göstereyim size arkadaşlar. Gerçekten harika. Kesinlikle tadı, kıvamı muhteşem arkadaşlar. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Sizlerden yorum bekliyorum, öneri bekliyorum arkadaşlar. Herkese şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımda kalın. Kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın.